Bana hep küfür ediyordu. Bana sürekli ne zaman buradan geçsem bana piç diyordu. Piç, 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 piç falan yapıyordu böyle. Ya ben de çocuğum yani hani algılayamıyorum. Hatta bir gün eve gittiğim zaman dedemler vardı, böyle biraz moralim bozuk eve girdim. Dede dedim bana piç diyorlar karşıdan. Dedem dedi ki sen de ona de ki dedi benim anam babam belli falan. O zamanlar işte o yaş grubundaki insanlara <laughs> laf sokma öğütleri veriliyor. Bir gün geldim benim anam babam belli dedim, piç dedi. Siktirdim gittim. Bir bok değişmedi yani. Yıllarca bana piç dedi ama bir şey yaptığım için değil. Sonra büyüdükçe bir noktadan sonra şey oldum böyle, bir savaş açmalıyım. O çocukluğumun intikamını almalıyım diye. <laughs> Tabii bunlar saf düşünceler. İlk boncuklu tabanca serüvenim işte bu, mahallede anlatacağım şimdi. on versus onlar, yirmi versus yirmiler, Airsoft gibi düşünün. Biz o zamanlar çık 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 kurumalıyla yapıyorduk, pazar silahlarıyla. Kartondan, mukavvadan gözlerimizi koruyacak gözlükler yapıyorduk. Babamın sattığı maske bereleri takıyorduk. Diğer mahalleyle kapışıyorduk mesela. Bir gün böyle aklıma geldi. Ulan dedim bir tane sıkayım şuraya. Şu bak benim camdan panjuru şu kadar aralıyordum ben. Namluyu sokuyordum oradan. Buradan çat diyordum, o camdan böyle çıt diye bir ses geliyor, tamam mı? Çıt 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 oradan bir kafa çıkıyordu. Ama nasıl küfrediyor ablam. Sürekli küfrediyor. Ama hiç asla kadına madaya böyle besatıyor. Şu demire vurmaya çalışıyordum. Ding diye ses geliyordu. Piç. Bu çocuğu. <laughs> Oğlum ben hayatımda yemediğim küfürü bu ablamdan yedim. Sonra onunla bir gün barıştık.